Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese inşallah efsanevi çıkar.
Allah belanızı versin. Kapat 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 kapat. Abi o neydi ya? İnşallah çüksüz kalırsın lan. Böyle bir yere takılır geçerken de kopar gider inşallah. Allah belanı versin senin ya. Uzun süre Omegle'le girmeyeceğim.
Saymadık.
İki ekmek aldım, eve gidiyordum. İki ekmek aldım.
Bak.
İki ekmek aldım, eve gidiyordum. İki ekmek aldım, eve gidiyordum. Eşlik eder misin? Aldım, eve gidiyordum.
Niye iki ekmek dört?
İki ekmek aldım. İki ekmek aldım, eve gidiyordum. İki ekmek aldım, eve gidiyordum. Kayu abi. Kayu abi.
Ne abi?
Kayu.
Ee.
Ha. Ne haber?
Ee. Evet.
<laughs>
Ne haber?
Mal ya. Abi o.
Abi o
Güzel mekan.
güzel mekan.
O mekan arıcılıktır. Tabii o güzel olacak.
Çok iyiymiş ya.
Çok iyiymiş ya.
Sokturuyor musun kendini?
Sokturuyor musun kendini?
Yok oğlum, biz sokuyoruz.
Ha.
Ha.
He. <laughs>
<laughs>
Komik ya.
Komik ya.
Nasıl sokuyorsun abi?
Nasıl sokuyorsun abi?
Dumaltıyoruz, sıkıyoruz.
Ha.
Ha.
Hı.
Peki.
Peki.
I am sorry, ne sorry?
Ananı sikeyim.
Güzelim sana ne oluyor?
Kıs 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 kara kere kere kara kere kere kadal dal kadal dal kadal kadal kadal. Göz kırpma bak, düşüyoruz bak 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 düşüyor. Aa!
Hey man. What's up man? Where are you from?
Yazıyor ya üstte.
I am from Turkey. You?
Yazıyor da.
I am, my name is Laz. Laz.
Ya
My name is Laz. Where? What's your name?
çok güzelmiş isim. Onur.
What's your name?
Onur.
Onur. Oh, how old are you?
Sixteen.
Ne? What?
On altı.
on altı, okey. İki ekmek aldım eve gidiyorum. İki ekmek aldım eve gidiyorum. İki ekmek aldım sana geliyorum. İki tane ekmek aldım sana geliyorum. İki ekmek aldım eve gidiyorum. İki... <laughs> Anlamsızdır. <laughs>
Sen şeye benziyorsun ya.
Ne?
Laz oyun oynay, yine oyun oynay.
Yo.
Aynı sensin.
Harbi mi?
Harbi. O olabilirsin bence.
Yok be oğlum.
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Bak YouTube'a gir bak. Harbi benziyorsun ona.
YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum.
O sensin.
Nasıl?
Vallahi o sensin ya.
Yok be oğlum.
Laz oyun oynay, yine oyun oynay arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynayırız.
Aha.
Sabah kalktım böyle. Bak bak bak. Tipe bak. Tipe bak tipe.
Anam. Oha.
Sen nereden geldin öyle ya? Ben ben geçecektim tam.
Yayında mısınız?
Duvar vardı. Duvar vardı, geçiyordum tam falan.
Yayında mısınız?
He.
Ben sizi tanıyorum. Kuzenim sizi izliyor.
Harbi mi?
Evet.
Elin yok senin.
Burada burada.
Ha tamam. Gözüm de
Oğlum çok değişik. Video çekiyor musun şu anda?
kayıttayım.
Ha tamam. Ama benim yüzümü çok fazla net göstermesen.
Zaten görünmüyor. Kapat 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 kapat. Kapat abi. Kapat. Ah! Allah belanızı versin sizin ya. Abi bu bu kadar da olmaz ama ya. Hani abi o neydi ya? Kapat abi, kaydı da durdur ya. Allah belanızı versin ya. Gerçekten çarpılır kalırsın inşallah ya. İnşallah çüksüz kalırsın lan. Böyle bir yere takılır geçerken de kopar gider inşallah. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin senin. Abi bunlar net, affedersiniz, gerçekten affedersiniz de net oç bunlar ya. Net oç ya. Net yani. Şerefsizler ya. Ay.
Oğlum üzerimdekileri boşaltmam lazım. Bir dakika bir dakika şurayı yapmam lazım benim. Nerede lan benim şey? Baltam. Şurası. Tamam. Oğlum yağmurda creeper mripper patlar şimdi. Uğraşamam ben. Şu uyuyayım da. Uyuyabiliyor mu lan şu anda? Ya abi niye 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 uyuyamıyorum abi? Bir şey de düz gitsin ya. Abi bir omegle keyfimiz vardı, içine sıçtınız ya. Allah belanızı versin sizin ya. Şaka mıydı lan o? Az önce gördüğümüz bizim gerçekti değil mi arkadaşlar? Herkes gördü onu. Bir ben görmedim değil mi? Gerçekti değil mi arkadaşlar? Siz de gördünüz mü? İnşallah görmemişsinizdir. Ben gördüğümü sanmışımdır. Gördünüz değil mi lan? Evet, gerçekti. Allah kahretsin ben. Ya keşke halüsinasyon falan olsaydı ya. Ha! Delireceğim şu anda ya. Allah'ım ya Rabbim, ben bunun olmasından korkuyordum da. Abi nasıl atlayamadım hemen? Direkt atladım aslında, adam tutuyordu bildiğin onu ekranda. Hayvan geri zekalı. D J Cabbar geldi gitti. Mal mıdır nedir o da? Allah Allah. Arkamdan creeper abi. Hayatımda böyle bir şey yaşamadım ben ya. Bir yere güzel bir sandık yapmam lazım. Bu sandığın içinde hiçbir şey yok. Dur. Abi bir dakika bir dakika. Şurayı bir kapat. Aa. Merhaba. Arkadaşlar gerçekten özür diliyorum. Ben niye özür diliyorum bilmiyorum ama hadi yine ben özür dileyeyim. Böyle bir görüntüyle sizi baş başa bıraktığım için, ama benlik bir şey yok. Ya ben böyle bir şey görmedim ama ya. Bu çok saçma bir şey. Burası benim sandık odam olsun bari.
Ne oluyor oğlum? Garloş geliyor, bir o geliyor, bir bu geliyor. Ne oluyor? Tamam. Tamam. Şuraya bir şey yapacağım ben. Dur kayda gireyim ya. Okey. Evet, ee, evin altında böyle bir yer oluşturdum. Gizli geçit gibi bir şey. Şunu şöyle koydum. Bunu böyle koydum. Buraya merdiven koyacağım. Mutlaka like atmayı unutmayın. Like atın ki bir sonraki bölümü gelsin arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik uşaklar. Laz Kaçar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın uşaklar.